Karantinada zamanınızı kullanmak için 10 fikir. Karantinaya alınmak eğlenceli değil ama bir lütuf olabilir. Zamanınızı en iyi şekilde değerlendirirseniz, tecrit süreniz boyunca oldukça üretken olabilirsiniz. Çoğu insan, yeterince huzur ve sessizlik olmadığından veya herhangi bir şeyi başarmak için yeterli zamana sahip olmadığından şikayet eder. Dileğin gerçekleşti. Bu stratejilerle karantinanızdan en iyi şekilde yararlanın. 1. Egzersiz yapın. İşe gidip gelmek zorunda değilsiniz. Bu çoğu insanın iyi bir antrenmana girmesi için bolca zaman kazandırır. TV'nizle çevrimiçi olun ve takip etmek için bir egzersiz videosu bulun. Karantinadan daha zinde, daha ince ve daha sağlıklı olarak geri dönebilirsiniz. Elbette gerçekten hastaysanız, bu süre zarfında egzersiz yapmak en iyi seçenek olmayabilir. Doktorunuzla temas halinde olduğunuzdan emin olun. Sağlığınız her zaman birinci önceliktir. 2. Özgeçmişinizi güncelleyin. Çoğu insan bir işte gereğinden fazla kalır. Özgeçmişinizi güncelleyin ve profesyonel olarak sizin için başka neler olduğunu görün. Siz oradayken birkaç iş için başvurun ve ne olacağını görün. 3. Tek bir iyi alışkanlık oluşturun. Çoğumuz daha keyifli ve üretken bir yaşamdan sadece birkaç iyi alışkanlıktan uzaktayız. Hayatınızda büyük etkisi olacak, yaratmak isteyeceğiniz iyi bir alışkanlık nedir? 4. Kötü bir alışkanlıktan kurtulun. Öte yandan, kötü bir alışkanlığı bırakmak da hayatınıza büyük bir destek sağlayabilir. Banka hesabınız boşsa, eviniz her zaman dağınıksa veya mideniz 100 metre öteden dolu görünüyorsa, muhtemelen en az bir kötü alışkanlığınız vardır. Hayatınızı iyileştirmek için vazgeçmek isteyeceğiniz bir alışkanlık nedir? 5. Bir web sitesi oluşturun. Bir web sitesi oluşturmak için kesinti sürenizi kullanın. Gelirinizi artırmak için web sitesini bile kullanabilirsiniz. Bir blog başlatın, hizmetlerinizi satın veya bağlı kuruluş pazarlamasında elinizi deneyin. Kişisel bir web sitesi hayatınıza harika bir katkı olabilir. 6. Başkalarıyla yeniden bağlantı kurun.
Başkalarıyla iletişim kuramayacak kadar meşgulüzdür. Elinizde biraz zaman varsa, ihmal ettiğiniz insanlara ulaşabilirsiniz. Telefon veya internet üzerinden yapmanız gerekse bile, bazı eski arkadaşlarınızla görüşün. 7. Evinizi iyice temizleyin. Zamanınızı dağınıklığı temizleyerek ve tüm toz ve kirlerden kurtulmak için iyi kullanın. Eviniz aylardır olduğundan daha temiz olduğunda daha iyi hissedeceksiniz. Ayrıca bu kadar büyük bir görevi arkanıza koymak da iyi hissettiriyor. 8. Vergilerinizi yapın. Vergi zamanı. Onları yoldan çekip rahatlayın. Vergilerinizi geride bırakmak gibisi yoktur. 9. Kredi raporlarınızı inceleyin. Bu zamanı kredi raporlarınızı ince bir diş tarağıyla gözden geçirmek ve gelecekte sizi rahatsız edebilecek hataları aramak için kullanın. 10. Yararlı bir şeyler öğrenin. Neyi bilmeyi diliyorsun ama bilmiyorsun? Ne yapmak istersin ama yapamazsın? Bilginizi veya becerilerinizi zenginleştirmek için boş zamanınızı kullanın. Karantinadaki zamanınızı nasıl kullanacaksınız? Sadece oturup film izleyebilirsin ya da bunun yerine değerli bir şey başarabilirsin. Size sunulan bu zamandan nasıl yararlanacağınıza dair hemen şimdi bir karar verin. Bundan tam anlamıyla yararlanırsanız bu sefer bir hediye olabilir.